İyi akşamlar sayın seyirciler. Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Soley Harmancı. Hoş geldin Soleyciğim.
Merhaba, hoş buldum Gökben'cim.
Arkanda da şahane bir manzarayla bizlere konuk oluyorsun. <laughs> Harikasın.
Doğal ortamda. <chuckles>
Soley nefes koçu, kişisel gelişim uzmanı, eski milli sporcu, bir sürü bir sürü, şimdi kendisi anlatacak zaten, başka ünvanları, çalışma alanları var. Şimdi ben hepsini anlatıp vaktini çalmak istemiyorum. Soley'i Soley'in ağzından dinlemek istiyoruz. Top sende Soley'cim. Bize biraz yolculuğundan bahseder misin? Ben seninle çok değişik bir platformda ben seni tanımıştım aslında. Onları da konuşacağız. Seni dinliyorum.
Tabii.
Çok teşekkürler.
Tabii ki öncelikle bu güzel, incelikli davetin için teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiğin için.
Rica
Evet. <chuckles> Ben 25 yıllık bir profesyonel bir basketbol hayatım vardı. İşte dünyam onun üzerine kurulmuştu. İşte ilk gençlik yıllarım. Sonrasında basketbolu bıraktıktan sonra milli takım menajerliği olarak da devam ettim bir süre. Sonra bunları bıraktıktan sonra ben kimim yolculuğu başladı. Sen de çok iyi bilirsin bu konuları. <chuckles>
Her birimiz zaten bir oraya gittik. <laughs> Oradan sonra yollarımız kesişti zaten.
Kesinlikle. İşte hani biz bir takım şeyler yapıyoruz ama o değil, bu daha ötesi başka bir şeyler var diyerek 20 yıldan fazladır ki o dönemlerde hani bu kişisel gelişim konuları çok yaygın değildi. Ama işte karşıma çıkan zaten ilk gençlik yıllarımızda okuduğumuz o kitaplar, özellikle işte %100 düşünce gücü, işte Leo Buscaglia'nın veya işte birçok böyle önümüze çıkan, ya Ömer Hayyam çok etkilemiştir. Martı kitabı çok etkilemiştir.
Aslında onlar bizi zaten sorgulatmaya farkında olmadan bir bilinçaltımızda başlamıştı. Şu bilinçaltı ile bilinç dışı arasında da bir kavram kargaşası var.
Evet, maalesef ki hayır, bilinçaltına kaydımız var ve bilinç dışı bir bilincimiz var.
<laughs>
Şimdi bu da çok moda oldu bu şekilde.
Aynen.
<chuckles> Evet, bu yolculuk, bu arayışa başladığımda işte dediğim gibi 20 yıldan fazladır öncesinde bu yola başladım. İşte karşıma hatta senin de konuğun olan Şanal hocamız, işte ilk dönemlerde o çıkmıştı.
Evet.
Yüzde işte düşünce gücü, işte kuantum düşünce tekniği falan gibi karşıma çıkanlardan bir tanesi olmuştu.